Ben diyorum ki spor barıştır. Spor kardeşliktir. Spor sağlıktır. Spor gelecektir. Gençlerimizi yalnız bırakmayalım. Emin adımlarla hepimiz Tuzluca'ya gönül verelim. Gerçek Tuzluca sevdalısı olalım. Sözde değil, özde diyorum olalım. Omuz omuza bu gençlerimizi daha güzel liglere taşıyalım. Altyapısını yapalım. Aklınıza ne gelirse onları teker teker kazanalım. Ama zaman ilaçtır diyorum.
Hepimiz hep beraber Tuzluca için, İdman Yurdu için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Dışarıdaki arkadaşlar, esnaflar, herkesten yardım talep ediyoruz. Şu anda belki azız ama gün gittikçe çoğalacağız.
Dışarıdaki tüm Tuzlucalıları da davet ediyoruz destek için. Başkanın bir sloganı var. Günlük bir çay parası bir T L. Herkesi e, desteklerini bekliyoruz. İnşallah iyi olur. Aramızda esnaf spordan da üyeler var. Biz kardeşiz. Spor birleştiricidir. Güzel şeyler olacak. İnşallah göreceksiniz. Zamanda her şeyin ilacıdır.
Futbol sevgi ve barıştır. Futbol birleştiricidir. İki takımın da e, gerçekten bu e, Tuzluca'ya bir şeyler vereceğini düşünüyorum. Rekabet her zaman başarı getirir.
Biz de yurt dışında Türkiye'nin diğer taraflarında olan bütün Tuzlucaları tekrar buraya davet ediyoruz. Hani en azından üye olsunlar, şu Tuzluca'yı beraber kalkındıralım. Başka bir şey istemiyoruz. Biraz destek. Başka hiçbir şey istemiyoruz.
Tabii spor kardeşliktir, spor dostluktur. Kardeşliğimizi ve dostluğumuzu burada pekiştirmek, daha ileriye götürmek adına iyi bir adım olduğunu düşünüyoruz. İnşallah hep birlikte el ele verir, amacına uygun Tuzla'da da spor adına bir adım daha ileriye götürmek için çabalayacağız. Allah hepimize kolaylık nasip etsin inşallah.
Bu dönem Avrupa iş adamımız Sayın Aziz Akkılıç'ın yanındayız. Kendisi geldi, işte takımımıza sahip çıktı ve biz de bu doğrultuda yanında olup daha iyi başarılarla, başarılara başkanımızla birlikte gideceğimizi düşündüğümüz için gerek taraftar olarak gerek sosyal medya olarak hep arkasındayız.